Görelim bulaşık makinamın temizliğini. Şimdilik bunun kapısını açayım. Makinam, ben en azından düğmemi kapatayım. Biraz önce bulaşıklarımı çıkartmıştım daha önceden. Çünkü gördüğünüz gibi içini şimdi çekeceğim. Beraber bir güzel şekilde içini görmemiz lazım. Bayağı da kirlenmiş. Kirliliğini anlayabilmem için öncelikle sepetimi çekeyim iyice geriye. Bunu çıkartmam lazım. Gördüğünüz gibi şöyle indireyim önce. Görüyor musunuz kirini? İçindeki kiri, barındırdığı kiri. Bunu daha önceden ilaç alıyordum. Yani gidiyordum marketlerden ilaçlar alıyordum. Şu nasıl çıkıyordu? Şuradan çıkartacağım ama inşallah elim şöyle nasıl çıkartılırdı? Ha, şuradan mı? Şöyle çevirmem lazım ki göreyim. Çok da kirlendi. Bunu hep beraber nasıl temizlendiğini görmek istiyoruz. Görüyor musunuz? Çünkü bulaşıklarımdan belliydi. Bayağı kirlendi. Bayağı kirlendi. Bunu beraber şimdi görelim bakayım nasıl bir yöntemle ışıl ışıl yapacağım. Evet, şimdi bu kirlenmiş iyice makinamızı temizleyeceğiz gördüğünüz gibi. Geri takalım bunları yerine. Yerine taktık. Şunu sıkıştırayım bir. Evet. Tık yaptı. Bunu da aynı şekilde gördüğünüz gibi. Tabii ki bulaşıklarım artık iyice kirli çıkıyordu. Kokuyordu. Bunu bilerek beklettim ve sizlerle bunu paylaşayım diye. Şimdi yapmamız gereken en önemli şey, hemen elimize, hiç böyle kimyasallarla uğraşmayalım. Şimdi bir tane elime gördüğünüz gibi hamur kabartma tozu diyoruz. Böyle döküyoruz içine. Ve arkasından kabartma tozumuz. Bu muhakkak olmalı. Gördüğünüz gibi kabartma tozumuzu da her yerine yayacağım. Keseyim ağzını.
Deterjan bölümüne hiçbir şey koymuyoruz. Hiç deterjan bölümüne hiçbir şekilde bir şey koymuyoruz zaten. Çalkalayacak. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bir bardak sirke, elma da olabilir, üzüm sirkesi de hiç fark etmez. Sirkemizi de içine böyle gezdireceğiz. Güzel bir şekilde. Böyle. Ve ağzını kapatıp sıcak bir derecede ne yapıyoruz? Güzelce bu şekilde hemen bardağımı da kenara koyayım. Şunu şuraya indireyim. Sepetimi takacağım çünkü. Şöyle yapabilirsem tabii. Yıkılmadan. Öf, becerdim en sonunda. Hemen bunu sepetimizi koyalım. Çünkü bunun da temizlenmesi lazım. Her şekilde yıkayalım. Buraya hiçbir şey koymuyoruz. Deterjan bölümüne hiçbir şey koymuyoruz. Ne yapıyoruz? Açık kalsın yine de. Bunu güzelce bu şekilde kapatıyoruz. Evet, şu anda makinamın ağzını, makineyi kapattık güzel bir şekilde. Ben her zaman bir Beko'dur benim makinam. Bir derecede yıkıyorum. Çok yağlı olduğu zaman ikiye alıyorum. Onun için şimdi ben bunu ne yapıyorum? İkiye alıyorum. Ve başlatma düğmesine önce açma <laughs> düğmesine basıyorum. Işığım geldi. Şimdi de yıkamaya başlayacağım. Şimdi bu dönsün. Bu biraz böyle 5-10 dakika sonra ben tekrar yarım bardak sirke daha koyacağım. Bu bir suyla çalkalasın. Yarım bardak sirkemi daha koyacağım. Bittikten sonra içini tekrar beraber açalım. Bakalım nasıl olacak. Birlikte göreceğiz. Evet, şu anda yıkanıyor. Bir 15 dakika falan geçti üzerinden. Yavaşça açayım içini. Sıçramadan bize görelim. Görüyorsunuz suyu. Buharlaştık tabii ki. Buhar oluştuk. Şöyle durayım. Bayağı kirler tamamdır. Ne yapıyordum? 15 dakika sonra dedim. Biraz daha sirke atacağım içine. Böyle. Ve ağzını kapatayım. Bu güzel bir şekilde yıkansın.
Şimdi bakalım, makine durmuş. Bitti diyor artık. Kapağını açalım. İçine bakalım nasıl bıraktık, nasıl çıkacak. Aynı şekilde ben de merak ediyorum. Şöyle önce oo, gerçekten mis gibi. Bir de alttakine bakalım. Demin elime hiç bile elleyemiyordum. Aa, harika. Sonuç budur işte. Mükemmel. Vay anasını diyormuşum. Çok güzel de oldu. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük kapatayım. İşimi bitireyim. İşte bu kadar. Evet, şimdi oldu. Bugünlük bu kadar. Bulaşık makinenin içinin temizliğini, yağını hallettik, gördünüz. Umarım beğenirsiniz. Bana birer like atarsınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, benimle kalın.